Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey göstereceğim ama çok güzel bir şey. Ta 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 masa, masa, sandalyem, kapım, tahta ve bunu oyuncaklar, yatağım, perdelerim, yatağın başı ve bu uyku göz bandı, kumpara, ve baş yapıştırıcı, çöp kova, cep telefon, şişe, timsah, bayrak ve bu Allah'ın ismi kitabımı yapmış. Bu kalem ne? Kurşun kalem ne? Polis araçları, gece lambam, dolap, tükenmez kalem, defter, saatim ve karşınızda oyuncaklar. Ve hot diye oyuncaklarımızın yarışmaya hoş geldiniz. Ve şimdi ev botlarında ve size tamaşi alacak kadar bile saat konuşmam, kusura bakmayın. Ve bu yeşil defterim de var, görüyorsunuz işte. Ve benim burnum minnacık, bu kadarcık. Tam bunu bitirmek tam 2 saatim kaldı, haberiniz olsun. Ve dur bir saniye. Şimdi duvara koyayım. Heh. Şimdi biraz şimdi alışma Ağustos ikisinde 6 yaşıma geleceğim. Ve babam o yüzden bankaya para atıyor. Her zaman maaş olduktan sonra bankaya para atıyor. Yani biliyorsunuz zaten böyle. Ve sizi sevin. Ve de dur bir saniye. Ve de şu kremden bahsettiğim bir krem. Yani onu ben eczaneden almış. Bunu gördüğünüz gibi. Dur sen değil. Dur bir saniye. Yerine koyup tamam. Şimdi dur, yamuk oldu biraz. Biraz yamuk oldu. Tamam. Ve şimdi tam 2 saatim geçmek üzere. Ve uyuyacağım, uyanacağım, kahvaltı yapacağım. Ve yazı yazacağım. Ve o kadar. Ay. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Tam 4 ay kalmış 6 yaşıma gelmesine. Önceden bir yaşın, önceden.